Herkese selamlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere yanımda görmüş olduğunuz dev monitör olan Samsung Odyssey Neo G7'nin tüm teknik detayını anlatacağım. Kutu açılımını yapamadık. Çünkü oldukça büyük bir monitör, tek başıma açmakta zorlandım. Ben içerisinden çıkanları size ufakça söyleyeyim. Güç adaptörümüz, display kablomuz, kitapçıklarımız ve kutuya sarılı bir şekilde gelen monitörümüz kutusunun içerisinde yer alıyor. Şimdi tasarım tarafıyla başlayalım isterseniz. Hem tasarım hem de teknik tarafta oldukça şahane bir monitör. Tasarım tarafına ilk değinmem gereken yer curve bir monitör. 1000 R'lık bir kavise sahip. Bu da bizi oyunlardaki atmosferin içine daha da çok çekmeye yarıyor. Tasarımına devam ettiğim zaman şu an siz yakın çekimlerde de görüyorsunuz, arka görüntüsü bile oldukça hoş gözüküyor. Tabii ki pivotlu bir ayağı mevcut. Hem yukarı hem aşağı istediğiniz gibi kaldırıp indirebiliyorsunuz. 180 derece çevirebiliyorsunuz. Ayağı da oldukça sağlam. Yani bu şekilde sallanmayı en aza indirebiliyor monitör. Şöyle ön tarafından baktığımız zaman 3 tarafı ince çerçeve yapılmış. Bu da 3 monitör, 4 monitör kullandığınız kompozisyonlarda size oldukça güzel bir görüntü oluşturacak. Çünkü sıfır çerçevesi var. Ekstra olarak bu aşağıda güzel bir dizayn yapılmış. Burada bir tane Samsung logosu yerleştirilmiş. Oldukça şık gözüküyor. Hemen Samsung logosunun altındaki orta kısımda da kontrol tuşlarımız yerini almış vaziyette. Giriş çıkışlarına baktığımız zaman iki tane HDMI, bir tane display, iki tane USB tip A, bir tane de 3.5 mm'lik jack girişi monitörümüze konumlandırılmış. Teknik tarafına ilk değinmek istediğim, kendisi 4K bir monitör. Yani 3840'a 2161 çözünürlüğü destekliyor. Ayrıca 32 inç, hem 32 inç olması hem de 4K olması sizi bir üst seviyeye çıkartıyor. Oynadığınız oyunlarda, izlediğiniz videolarda sizi oldukça tatmin edecek. Tabi oyun demişken kendisi ekran yenileme hızı tarafında 165 Hz'i destekliyor. Bu da ne demek oluyor? Hem 4K oyun oynuyorsunuz hem de 165 Hz ekran yenileme hızınız var. Şöyle de söylemem gerekirse sadece oyun değil, ben hem oyun oynuyorum hem de ek olarak tasarım işleriyle uğraşıyorum diyorsanız HDR 2000 desteği de içerisinde mevcut. Bunun yanında 350 kandelalık bir parlaklık oranı da sunuyor. Tabi monitörümüz VA panel ama içerisinde kuantum panel teknolojisini barındırıyor. Bu da kendisini diğer 32 inç monitörlerden ayıran bir detay. Teknik tarafında son olarak kendisi 1 milisaniye gecikme süresi sunuyor ve FreeSync'i destekliyor. Ek olarak da 8.6 kilogram ağırlığa sahip ayağıyla beraber ürünün geri kalan tüm teknik detayına ve satın alma bağlantısına aşağıdaki açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.